Ekonomik durumlar belli. İstiyoruz ki hep tamir edelim, yenisini almayalım, cari açığı yenmede katkımız olsun. Kulaklık A K G Y beş yüz, yedek parçası yok. Olmasın, gene yaparız. Yaparız da biz de sonuçta bunu bedava yapmıyoruz. Kullanıcıdan belli bir ücret alıyoruz. Fakat bazı tamirleri ilk defa yaptığımız için biz bile kestiremiyoruz. Dayanıklı mı değil mi? Eğer bir iş yapıyorsak hakkını vermeli ve parasının helalliğini almalıyız. Bu videonun konusu da fikir yürütmek. Ben kulaklığın kırılan kısmından Japonla yapıştırdım ve bir milimetre ile delip iki adet vida ile tutturdum. İlk defa böyle bir işlem yaptım. Sizce sağlam oldu mu? Ya da size göre başka bir şekilde olabilir miydi? Hep beraber fikir yürütelim çünkü buna ihtiyacımız var. Toplum olarak bireysel tamir becerimizin düşük olduğuna inanıyorum. Çünkü bunun temeli ustanın işine karışılmaz diyerek atıldı. Ama benim işime karışabilirsin. Benim fikrimden daha iyi bir fikrim varsa bunu söyleyebilirsin. Ben bir ustayım ama süpermen değilim. Benim göremediğimi belki geniş açıdan sen görebiliyorsun. Onun için bence fikir yürütebilir, ustanın işine karışabilir, gerekiyorsa elini alıp kendin yapabilirsin. Zaten mümkün olduğunca da kendimiz yapmalıyız. Ama önce fark etmemiz gereken bir şey var. Bazı şeyleri kendimizin yapması gerektiğini. Bu çünkü bir toplum için hiç önemsenmeyecek bir şey değil. Ülke olarak teknolojide söz sahibi olmak istiyorsak, inanın bana bunun temeli sizde başlıyor. Kulaklığımız hazır. Ne kadar sağlam oldu bize zaman gösterecek.